Göktürk uzay istasyonunda teleskopla yeni gezegen keşfeder ve heyecanlanır. Göktürk uzay gemisine binerek yeni gezegene doğru cesurca yolculuğa çıkar. Göktürk mor gezegende iniş yapar ve etrafındaki parlak kristalleri merakla inceler. Göktürk küçük uzaylı kız Zara ile tanışır ve onun üzgün olduğunu fark eder. Zara, gezegenin enerji kristallerinin söndüğünü ve yardıma ihtiyaçları olduğunu anlatır. Göktürk, sorumluluk alarak yardım etmeye karar verir ve planı Kaptan Yıldız'a anlatır. Göktürk ve Zara birlikte kristalleri tamir etmek için özel alet kullanarak çalışırlar. Kristaller tekrar parlıyor ve gezegen ışıkla dolmaya başlıyor. Herkes mutlu oluyor. Gezegen halkı Göktürk'e teşekkür ediyor ve ona özel parlayan yıldız madalyası veriyor. Göktürk uzay gemisine binerek eve dönerken sorumluluk almanın önemini düşünüyor.